Sizin de bir karış toprağınız olmasın mı? Uygun fiyatlı ihaleleri değerlendiriyorum. Buyurun hep beraber videoma geçelim. Ben Ferdi Bicik, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle UYAP anlatacağım. Bile, bilen belki biliyordur, bilmeyenler vardır. İhaleler oluyor buradan. Yani çok uygun yerler alabilirsiniz. Beni takipte kalmanızı tavsiye ederim. Şimdi UYAP yazıyoruz. E-satış diyebilirsiniz direkt. Şimdi buradan tıklayın. uyap nokta gov nokta tr. Buraya attı size. Ben zaten daha önce gir, girmiş olduğum için direkt isim soyisim çıktı. Şimdi beni buraya attı. Ama şimdi bazen Facebook'lardan bilmem nelerden falan sizi yönlendirirler. Aman diyeyim, dikkat edin, dolandırılmayın. Ne yaptık? UYAP e-satış dedik. Buraya girdik. Burada zaten neye var? Tıklayın. Şurası çıkar. Buraya aman diyeyim dikkat edin. Bu çok önemli. Bir de E-Devlet'ten giriş var. Onu da göstereyim tekrar. Dolandırılmayın diye anlatıyorum bunları. UYAP elektronik satış portakal bilgi sistemleri. Buradan da bunu tıklayın E-Devlet'ten girmek istiyorsanız. En doğru şekil giriş şekilleri bunlardır. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu durduracağım. Kendi size hazırlıklarımı göstereceğim. Çok güzel yerler var bu arada. Hani e, mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bunlar gelişi güzel. Ben onları hazırladım. Birazdan size sunacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Biraz önce ne anlatmıştım? Güvenli girişi anlatmıştım sizlere. Şimdi arkadaşlar buradan e, taşınmaz, taşıt gibi ihaleler var. Yani aracı ihalesi var. E, ev ihaleleri oluyor. Tarla ihaleleri oluyor ve benzeri. Bunlar bu şekilde. Ben bugün toprak üzerinden bakacağız. De, e, değerlendireceğiz. Eskişehir ağırlıklı değerlendireceğim. dört, dört tane yer değerlendireceğim herhalde. bir, iki, üç, dört, beş sanırım. Şimdi bunları e, ayarladım ben. İlkinden başlayalım. Yerimiz Eskişehir Sivrihisar ilçesi Oğlakçı Mahallesi. Adamız yok. Parselimiz de sekiz yüz yetmiş yedi. Arkadaşlar ben fotoğrafı gördüğümde, açıklamayı okumadığımda şurasının e, sulu olabileceğini düşündüm ağaçlardan ötürü. Şurada da e, Pürtek çayından moto pom, pompalama ile sulanabilir ziraat arazisi diyor. Hani e, Pürtek çayına baktım, bulamadım. Bu şekilde. Şimdi parsel sorguya geçmeden önce size hiç bilmeyenler için şunu daha aktarayım. Muhimman bedeli var.
Bu ihaleye girdikten sonra bu bedeli geçebilir. Yani bu öngörülen bir bedeldir. Kafanız takılı kalmasın. Buraya ihaleye girmek için bin seksen T L bir teminat ödemeniz gerekiyor. Ve ihaleye kazanırsanız yüzde onda K D V ödemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Ya ihale başlamış, ihaleye girebilir miyiz diyenleri duyar gibiyim. Teminat işlemlerine tıklıyoruz. Şuradaki şu maddeyi okuduğunuzda zaten anlayacağınızı düşünüyorum. Diğer maddeleri de okuyun. Şimdi ihale başlangıç bedeli belirlerler. Burada bedel sekiz bin dört yüzde başlıyor. Bilginiz olsun. E, detaylı açıklama bölümleri var. Orada direkt ada parseli yerine söylüyor. İhale evrak listesi var. Buradan hepsine ulaşabilirsiniz. İhale, ihaleye ait teklifler var. Zaten bu ihaleye teklif gelmemiş. Şimdi anlaşılmayan bir şey olmadığını düşünüyorum. Burada önemli konumuz ne? Pürtek çayından pompalanan bir su varmış. Burada arazide bir şeyler yapabilirsiniz yani. Şimdi arazimizi parsel sorgudan tekrar bakalım. Şimdi Oğlakçı, Sivrihisar sekiz yüz yetmiş yedi tıkladığımızda bizi karşılayan yer burası. Tarlamız üç yüz altmış metrekare. Fiyatına göre çok uygun. Ee, o fotoğraf hangi açıdan çekildiğini bilemediğimiz için bilmiyoruz. Burasının sulu arazi olduğunu düşünüyorum ben. Hani suyun geçtiğini düşünüyorum ama bunu sadece zan. Gidip görmediğimden kere bilemem. Çünkü e, bu kadar e, kıvrım suda olabilir. Çünkü yolda olsa yani zamanla böyle yapılabileceğini düşünüyorum. Bu suyun kıvrımı olabilir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Çünkü bu tarz olup da yol olanlar da olabiliyor. Onun için anlatıyorum yani. Onun için diyorum size. E, bu e, sadece bu zan. Yani orada da zaten bir bilgi var. Bilenler daha iyi yani gönül rahatlığıyla bu ihaleye girebilir. Şu durum var zaten, fiyatına göre risk de alınabilir yani. Tabii ne tür bir fiyatta kalacaksınız bilmiyorum. Şimdi şöyle küçülttüğümde arkadaşlar Sivrihisar burada. Oğlakçı burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi şöyle tekrar geldiğimizde Oğlakçı yani o, o köy ile Sivrihisar'ın arası arkadaşlar yirmi altı kilometreymiş. Yani bu da bir hemfikir olsun diye sizlere aktarmak istedim. Bilginiz olsun. Sonra arkadaşlar bu Pürtek çayı ile alakalı araştırma yapmak istediğimde çok bir şey çıkmadı. Zaman da harcamadım işin doğrusu açıkçası, çünkü çok bir şey çıkmadı. Çünkü burada çok sulu bir şeyler var. Hani sulu dediğim birazdan ilerleyen zamanda görürsünüz. Yani e, yanlış bilgi de vermek istemedim. Bu şekilde. Diğer ilanımıza geçiyoruz.
Ha bir de şu var. Ee, bir haber daha ulaştım bu köyle alakalı. Sivrihisar'da bulunan o köy geçen, e, her geçen gün kuruyor diye bir haber çıkmış. Bunu da belki açıklama kısmına koyabilirsem koymaya çalışayım. Bu eski bir haber sanırım ama en azından e, bilgi sahibi olursunuz o şekilde. Şimdi şurada ne var bakalım. Sivrihisar Oğlakçı Köyü. Şimdi e, aklınıza e, şurası geliyor olabilir. Ben buraya tıkladığımda Eskişehir diyor. Şu baraj sanki yanıltıyor gibi. Çünkü e, bu direkt e, şöyle şuna hemen şu konuya da geçelim. O baraj arkadaşlar. E, şimdi bak resimde aynı. Bir saniye. Şimdi şu, şu resmi gözünüzde canlandırın. Oğlakçı Göleti ve sulaması diyor. Burası ne kadar doğru bilmiyorum. Ya burada bir yanlış bilgi var. Oğlakçı Köyü, Seydişehir, Konya. Konya'ya ait olduğunu düşünüyorum ben buranın. Sizi yanıltmasına e, izin vermeyin. Bakın şu, şuradaydı. Bakın ne diyor? Eskişehir diyor. Siz de diyeceksiniz ki aa burası diyeceksiniz. Burası. Hani onu bir kendinizce araştırın derim. Burada detaylı bilgilere bakarsınız. Şimdi ikinci ihalemize geçiyoruz. İkinci ihalemiz e, fiyatları görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Muhimmen, muhimmen bedeli, teminatımız sekiz bin beş yüz, ihale başlangıcı kırk dört bin beş yüz, ihalemizde daha var. Açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Detaylı incelemeye bakabilirsiniz. Detaylı incelemeden şöyle fotoğraflara da bakın. Burada da kavakları görüyoruz. Genelde kavağın olduğu bulunduğu yerler sulu olur. Bilginiz olsun. Bu da ikinci ihaleye kalmış. Hemen e, diğer parsel sorgudan bakıyoruz. Yerimiz arkadaşlar. Şimdi şeyle gidelim, hani bir yanlış bilgi vermeyelim. Eskişehir Seyit Gazi Gökbahçe yirmi dört altmış üç on altı. yirmi dört altmış üç on altı Seyit Gazi Gökbahçe. Tamam. Bu biraz burada sonra sonra sorgulaması şişmiş. Abo burada ne oldu böyle ya? <laughs> Ben onu tekrardan bir düzelteyim. Ah, tamam düzeldi. Şimdi burası üç dönüme yakın. Güzel. Yol. Yola çok yakın. Bakın şurada bir köy var. Bur- buraya ait değil bu tabi. Küçük bir köy. Ha belki ee, şöyle gelelim. Gelelim. Burada yerimiz burada arkadaşlar. Asıl köy Gökbahçe diye. Köyümüz şurada.
Gökbahçe Kümevler burada arkadaşlar. Yani yerimiz e, kuş uçumu mu hesaplayalım? Hemen bir hesaplayalım. Köy hesabını yapalım. Mesafe diyelim. Şöyle biraz uzaktan tutalım hatta. üç kilometre falan takriben. Da biraz daha uzatalım. Arkadaşlar üç, üç kilometre takriben üç kilometre köye. Yola yakın. Yani burayı yani çok güzel bir yerlerden bir yer. Hani aklınızda tutun, burayı güzel yani. E, verimi nasıldır bilemem. E, yola yakın. Fiyatı da güzel. <laughs> De- değerlendirmek isterseniz düşünebilirsiniz. Hemen üçüncüsüne geçelim. Şimdi üçüncüsünün biraz fiyatı tuzlu. Ama yeri de büyük. Teminat miktarımız yüz dört bin üç yüz on T L. E, girişimiz beş yüz altmış bir bin beş yüz elli T L. Şimdi e, ihale evrak listesini hepsine bakın. Kendi araştırmanızı yapın. Ona göre girin. Yerimiz Eskişehir ili Tepe, Tepebaşı ilçesi Emirler Mahalle Köy. Yani Emirler Köyü veya Eskişehir Büyükşehirse mahalle neyse. Ee, yirmi, iki yüz yirmi dört bin dört yüz on dört ada üç parsel. Buralara niye takılı kaldık bu kadar ya? Bu şekilde parsel sorguya geçiyorum direkt. Parsel sorguya geçtiğimde yerimiz yediğimiz e, tarla statüsünde. Yani tarlaların ben e, dizaynını çok beğendim. Yani çok güzel maşallah. Yani e, yamuk yıllık değil öyle. Güzel. Şurada bir e, yerleşim yeri yapmışlar. İzinli mi izinsiz mi bilmiyorum tabi. Bu şekilde. Tabi bunların mesela prosedürleri olabiliyor. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle gele, geri geri gelelim. Emirler Köyü burada arkadaşlar. Eskişehir burada. Bu da anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi burada e, fotoğraf yanıltmasın. Burası değil bence. Bilginiz olsun. Zaten buna bir e, teklif gelmiş. on altı bin beş yüz T L. Şimdi burada ne yazmışlar? Ee, şöyle bakalım. Ha, şu dikkatimi şu çekti. Mahalle merkezine bin metre mesafededir. Kamu, kamulaştırma sınırı ile arasında yer alan parsellere ve yaya yolu olması halinde arsa olarak değerlendirilebilir yazmışlar. Onu artık e, araştırmanızı yapın. Ona göre hücumunuzu yapın. Şuradan bakarsınız tek tek durumlarına. Bu şekil bu. Şimdi buraya e, parselden gelelim bir de. Parsel sorgumuzdan Yerimiz burası. Üst üste bindiği için so- sürekli sorduğum için mesela e, kararma yapıyor. Bilginiz olsun. Adamız yok. Direkt parsel on üç altmış dokuz, tapu alanı üç yüz on, harman yeri olarak geçiyor. Oğlakçı bir kısmı şurada, bir kısmı da şurada. Ana yola çok yakın, yani çok güzel köy. Yani düşünürseniz aklınızda bulunsun. Fiyatının üzerine tekrar geçelim. Fiyatı da öyle ee, çok değil yani, normal bir mülk edinebilmek için normal bir fiyat. Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Diğerine geldik. Diğerinde notumuz var mı? Şöyle bir fiyatlarına bakalım. yirmi bin, iki bin T L teminat var. Tekrar e, vurgu yapayım. İhale size kalırsa yüzde onda K D V oranı var, bilginiz olsun. İhale başlangıcı on üç bin. Şöyle geliyoruz. Tamam, güzel. Açıklama kısmını okuyoruz. Açıklamada ne dikkatimi çekmiş? Oğlakçı sulama barajı arkından gelen su ile sulanabilir ziraat arazisidir demiş. Güzel. Hemen ada parsele geçelim. Ada parsele geçtiğimizde şurada da parselimiz. Tarla. Güzel. Tapu alanı sekiz yüz metrekare. Su dediği için acaba su şu olabilir mi diye düşündüm. Bilginiz olsun. Çünkü şöyle bir durumlar var. Şimdi bakın. Burası Oğlakçı sınırlar içerisinde. Biraz önce baktığınız yer şuradaydı. Bir yer bakmıştık. Şurada bir su birikintisi var. Bunlar tam olarak ne bilemiyorum. Yani yazmıyor hani. Siz de yanlış yönlendirmek istemiyorum. Bu doğal olarak olduğunu düşünüyorum ben bunların. Baraj olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ama elimde bir net bir bilgi yok. Sonra e, Nasrettin Hoca köyünde de böyle bir yer var. Köy herhalde burası da. Bakın burada bir, bir de şurada var. E, şimdi ben e, sizin için tekrar bir araştırma yaptım. Elimi taşın altına koydum. Bu değil. Bu. Evet. Şimdi eski bu iki yıl önceki bir e, veri. E, dokuz yüz bin adet yavru sazan balığı salımı yapıldığını söylüyor. Ben bunun nerelere salım olduğuna baktığımda şöyle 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 neresiydi? Ah, Oğlakçı ve Nasrettin Hoca Baraj Gölü diyor. Hani hangisidir, nedir, daha farklı barajlar var mıdır bilmiyorum. O gösterdiğim baraj olduğunu iddia etmiyorum. Sadece e, gözümün süzebildiğince bu. Hani Farklı bir yerde olabilir. Bilginiz olsun. Onlar bana biraz doğalmış gibi geldi. Sadece görünen bu. Arkadaşlar e, videoyu saptırmak da istemiyorum. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şu cidden hani bu, bu yani iki satır da olsa şuranın hakkında bana biraz bilgi verebilir misiniz? Şura Nasrettin Hoca köyüyle alakalı. Yani baraj doğal mı? Ee, o tamam, bulduk. Devlet Su İşleri'nin imzasını bulduk. <laughs> Şimdi burada bir tane bulduk. E tamam, bu doğaldır. Buralardan germe yapmışlardır. Tamam. Şimdi sizden bilgi isterken bilgiyi bulduk. Bu, bu doğal herhalde. Bakın buradan yol geçiyor. Burada öyle bir ibare yok. Ya bu mesela baraj kendini aşar vesaire ilave şeyler yapılabilir belki ama görünen de yok. Demek ki bu doğal. Nasrettin Hoca'nınki de o da doğaldır ama orada bir devlet su işleri bir çalışma yapmıştır diyelim. Şimdi